Merhaba arkadaşlar, ben Naz. Herkes kanalıma hoş geldi. Bugün sizlerle beraber bir okula dönüş cetvel yapımını göstereceğim. Geçelim. Kısa bir video olacak. Ben arkasında garip garip boyadım. Ama o boyalarımı sileceğim. Gerekenler mukavva, cetvel, kalem. Ve istediğiniz boyalar. Ben boyaları size göstermeyeceğim. İstediğiniz santimetrede bir ve makas tabii ki de. Unuttum ben makas söylemeyi. İstediğiniz santimetre, istediğiniz uzunlukta bir kenar kesin. Böyle bir büyük bir dikdörtgen, geniş bir dikdörtgen. Öyle geniş bir dikdörtgen kesin. Rüzgar kapıyı açıyor arkadaşlar. Ses çıkabilir. Evet, şöyle şurayı. Video zaten kısa olacağı için durdurmadan yapmak istiyorum ama boyarken durduracağım. Şimdi daha kolay kesmek için kestiğimiz yere böyle biraz cetvelle şey yapıyoruz. Sonra bunu katlıyoruz. Evet, şimdi burayı kesiyorum. Böyle bir şey parça elde ettim. Şimdi ona istediğimiz şekli verelim. İstersek ucunu kalem şeklinde yapabiliriz. Şöyle ucunu böyle kesin. Böyle kesebilirsiniz. Böyle düzelteyim ben. Şöyle incelteyim. Evet arkadaşlar, şimdi kurşun kalemle boyayacağımız yerleri çizmeye geldi sıra. Düzgün olsun diye biraz cetvelle çizeceğim. Şöyle şuraya çizdim. Buraya da biraz bir şey çizelim. Bu silgi olacak. Burada kalemin. Böyle de ince bir yer yapalım. Tamam. Şimdi ben bunların üstünden şöyle bir kalemle geçeceğim.
Çizdiklerimin üstünden bir kalemle geçeyim. Ama bu şey kalem. Siz siyah keçeli kalem de kullanabilirsiniz. Tükenmez kalem benim pek yazmadı, pek güzel olmadığı için ben siyah keçeli kalem kullanacağım. Evet. Şöyle buraları. Buranın ucunu da şöyle. Ucunu ben dolduruyorum. İşte böyle bir kalem elde ettim. Burası altın rengi olacak. Burası pembe olacak. Kafamda biraz çizdim. Bu kalemim kaç santimetre diye sorarsanız. Ölçeyim. 20 santimetre. Kalınlığı ise 3 santimetre. Burası 3 3'e 20 diyebilirim ben size. 3'e 20 bu. Aynı yerlere arka kısma da yapıyorum. Şöyle burayı da boyuyorum. Ne yaptım ben öne? Aynısını da buraya yapıyorum. Şimdi buraya tekrar şöyle bir yer ve şöyle bir yer yaptım. Şimdi akrilik boyalarımı çıkaracağım. Evet arkadaşlar, suyumu çıkardım ben. Sulu boya yapmaya karar verdim. Akrilik boyalarımı çıkaramayacağım. Şöyle. Siz de görün. Tamam. Fırçamı biraz ıslatacağım. Şimdi buradan pembe dediğim yere böyle biraz pembe rengimi alıp beyaz rengimle karıştıracağım. Açık pembe elde edeceğim. Şöyle bir pamuk şekeri gibi pembe oldu elimde. Siz beyaz görüyorsunuz. Şuraya bakabilirsiniz, anlayabilirsiniz. Şöyle bu kısmını boyuyorum. Bu renk benim çok hoşuma gitti. Şimdi şunu çevirmeyeceğim. Çevirip boyamayacağım maalesef. Şimdi şurasına da bu rengi boyuyorum. Siz istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Dikkatli boyayın. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu alıp Şöyle bardağın dibini iyice yıkıyorum. Sonra da bu rengimi alacağım. Şöyle garip bir rengim var benim. Bunu da şuraya koyuyorum. Çok güzel parlıyor. Şuraya. Şimdi buraya ise bu rengi tekrar sürüyorum. Arkadaşlar kuruyunca böyle bir renk olacak. Neden sürdüm onu da anlamadım. Şimdi burayı boyayacağız. Bir renk seçeceğim ben. Evet arkadaşlar, seçtim rengimi. Orayı da şu rengi boyayacağım, maviye. Farklı bir renge de boyayabilirsiniz. Çok sulu boyamayın yoksa kuruması zor olacaktır. Böyle çizdim. Şunu kurumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, tamamı kuruduğundan emin olduğunuz zaman arkasını çevirin ve arkasını boyayın. Kuruması bir 10 dakika sürer galiba, tahmin ediyorum. Çünkü bakmadım. Bu arada ben bir tane Hasan'ı da yapıyorum kardeşime. Hasan da 1. sınıfa başlayacak. O yüzden bir tane onu da yapıyorum. Bunu koyayım. O kuruyor şimdi. Şimdi buraya da boyayacağım. Hangi renkleri boyayacağımı zaten önce karar vermiştim. Bunu da burasını tekrar maviye boyuyorum. Aynı rengi boyarsanız daha da güzel olur bence. Arkadaşlar bu tarafını da kurumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, her tarafı kurudu. Çok çabuk kurudu. Gerçekten de Hasan'ınki şimdi kuruyor. Ne yapacağımızı göstermek için ilk büyüteyim bayağı bir. Evet. Şimdi ise yapalım. Elimize kalemimizi alalım. Çok dikkat isteyen bir yer. Şey alalım. Ve santimetreleri yazacağız. Buradan başlayalım. Buraya şöyle koyayım. Buraya santimetre yazayım. Evet, santimetre yazdım. Buraya bir tane daha koyayım. Evet arkadaşlar, yapacağım. Sonra da size göstereceğim. 1, 2, 3, 1 santimetre, 2, 3, 4, 4. Evet, şöyle yapabildim. Çok kötü oluyor ya. Buraya da bir yazalım. Şöyle uzun bir tane yazalım. Bir. Kalın yazayım ben onları. Santimetreleri geçireceğiz, anladığınız siz buraya. Geçireceğiz. Santimetreleri yazacağız. Burası bir. Farklı bir kalemle deneyim olacak mı diye. Evet, oldu. Şöyle 1 santimetre. Buraya bir çizgi. 2. Şöyle. 3. 2, 3, 4. Aynı boyutta yapın. 5. Evet arkadaşlar, bunun bu yüzeyi bitti. Oldu diyebiliriz. Arkadaşlar şöyle şeyler ekledim. Daha da güzel oldu bu. Daha da iyi ölçülebilir bir şey oldu. Bakın cetvelden pek farkı kalmadı. Arkasına da isterseniz böyle inches falan yazıyor. Onları da yazabilirsiniz. O konuları işlediyseniz, biz daha işlemedik. Buraya da böyle bu şekilde adınızı yazın. Şöyle. Böylece kaybolmaz. Kaybolursa da sizin olduğu anlaşılır. Evet arkadaşlar, isterseniz arkasına da yazın cetveli ama ben yazmayacağım. Arkası böyle kalsın. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.